Aha. Bugün yeni bir macerada beraberiz. Herkese selam olsun. Karşıda görüyorsunuz mükemmel bir define işareti. Bugün define işaretleri hakkında mükemmel bilgilere sahip olacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Şu karşıda gördüğünüz gibi bir hayvan figürü yapılmış bakın. Arka tarafına doğru yükü, kafa kısmı çıkmış. Tıraşlanmayı görüyorsunuz. Oradan tıraşlanmış. Bu tarafa doğru bakıyor. Sanki bir deve gibi yük, üst tarafında bir örgücü var. Net olarak kafası da bir hayvan figürüne benzetilmiş. Bu tarafa doğru bakıyor. Buna ne derler? Net görüntü, net çekim derler. Şöyle gidelim arkadaşlar şimdi. İnceleyeceğiz. Bakalım baktığı yönde neler var. Şöyle geçelim. Bu baktığı yönde araştırma yapmamız gerekecek. Figürleri dikkatlice incelememiz gerekecek arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde oradaydı. Bakın. Böyle geldiğimizde arkadaşlar şurada ne gördünüz? Tam şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Yukarıdan aşağı doğru bakan bir dev kaplumbağa yapılmış. Net görüntü, net çekim denir buna. Bakın. Koca dev kaya. Şuradaki kafasını görüyor musunuz? Şöyle gelelim. Bakın. Nasıl tıraşlanmış. Şuraya bakın. Şöyle. Buradan kesilmiş. Zamanla şöyle de bir kavis verilmiş. Şöyle de baktığımızda buradan da büyük yerinden bakalım. Bakın. Şöyle kafa kısmı nerede? Orada. Net olarak aşağı doğru bakıyor. Şu şekilde kafa kısmına bakalım. Burada da zamanla kesilmiş. Kafasına da bunun bir dedektör tutulacak. Şöyle de bir görüntü alalım. Bakın. Görüyor musunuz? Ney bu? Kaplumbağa. Kara kaplumbağası arkadaşlar. %100 bu kara kaplumbağası. Kaplumbağanın alt tarafında da bir, aşağı tarafında bir tam orada bir sunak yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim. Altına bakalım bir. Tıraşlanmaları görüyorsunuz. Evet. Arka tarafta altta bir sunak var. Bak görüyorsunuz tam tuttuğum yerde. Şimdi bu kaplumbağa eski kavimler arasında Mezarı temsil eder. Çok yaşadığı için, topluluğu temsil ettiği için bazı kavimler bunu mezar işareti olarak bunu kullanmış arkadaşlar. Burada bir mezar odası, bir de eşkiyalar da kaplumbağa işaretini, burası da bir vadi gibi baktığımızda buranın ben eşkıya saklamasına benzettim. Ya küçük çaplı bir eşkıya ya da büyük çaplı, ona bakacağız. Buraya baktığımızda bir vadi olduğuna göre burası bir eşkıya işine benzettim. Bu dikkatimi çeken kafa kısmının bu taraftaki bölümü bu tarafa doğru vermiş. Böyle geldiğimizde buraya bir duvar örülmüş. Karşıda da hayvan figürü vardı. Şöyle geldiğimizde bakın, böyle geldiğimizde burası bir hayvan figürü. Şu kaya tepeye bir kaya konulmuş sanki, kesilmiş. Şuraya bakın. Bakın. Örmeyi görüyor musunuz? Bakın. Şöyle bakın. Şurayı bir duvar örülmüş. Duvar net görüntü. Kaplumbağa burayı da kesmişler bakın. Sanki gelmiş burayı vermiş. Şu da bir hayvan figürü gibi, şurayı da bir murç vurulmuş. Görüyor musunuz? Burada ne dedi? Burayı şöyle çıkalım. Şunu kısım. Bakın kayalarla doldurulmuş. Burası dizilmiş. Şurası bir işlem yapılmış sanki burada, kesme. Burası dolgu ya. Bana ne diyor burası başkan, ne diyorsun buraya?
Sanki bu araya doldurmuşlar biliyor musun?
Evet.
Büyük taşı atmışlar.
Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi görüntülü cihazla bakıyoruz. Bakalım 30'ar santimde.
Burada metal tespit ettim başkanım.
Orada mı?
He.
Bir metal tespit ettim. Boşluk da var değil mi?
Boşluk var zaten. Evet.
Arkaya gidiyor.
Şu bana doğru geliyor. Boşluk yukarı doğru geliyor.
Bak orada var değil mi? Elinde veride görüyorsun.
Veride var boşluk.
Tamam, devam.
Şimdi gösteririm arkadaşlar.
Devam. Devam. Evet.
Başkan burada çok boşluk var.
Orada mı?
Çok boşluk var kayanın.
Devam şu.
Bura başkan. Çok boşluk var.
Tamam, devam edelim.
Macera başladı.
Sap yer başkan ya.
Tehlikeli bir yer altı. Kaplumbağa, dev kaplumbağa. Bir kafa gibi çıktı. Şuna bak. Nasıl sokmuş onu görüyor musun? Bir hayvan figürü. Şunun kafası başka. Göster bak. Görüyor musun o?
Ya.
Ya da öyle çektir ha. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dev kaplumbağanın her şeyi ortaya çıktı şimdi başka. Gördün mü? Şuraya bak. Şöyle bir de görüntü alalım. Bak. Şimdi veri vurduğumuzda bu civarda aldın değil mi başkan?
Tam orada.
Taş söktüğü yere yakın. Evet. Maceraya devam arkadaşlar. Oldu çok ya. Oo. Oo. Ben geliyorum.
Gel. Şuraya bak abi, ne biçim arkaya doldurmuş ya.
Oo, şurayı bu ara gidiyor.
Baksana şuraya. Sağ değil mi boş?
Tüneli buldun.
He.
Boşluk var dedin ya.
He. Şunu atayım bakalım atabilirsek. Hey.
Atılır ya. Atılır atılır. Abo. Tamam. Çıktı, odayı açtın ama sen başkan ya.
Açacağım tabi.
Odaya bak içeride.
He. Ön tarafını açamadım. Burayı da açacağım.
Buradaki metalı bulmaya çalışalım biz. Odaya hepsi gidiyor onun bu başkan. Öyle yaptın.
Girecek de.
Şuradaki taş çıkıyor onun. Kenarı onun var. Değil mi? Şişmiyor mu? Doğru.
Ha bak. Orayı nasıl sıkıştırmış küçük kayaları ya, değil mi böyle bak şuraya bak.
He.
Altı boşluk aslında değil mi başkan?
Altı boşluk üstü boşluk. Çok iyiymiş.
Onu nasıl yapmış? Aceleyle yapmış bunu eşkiya da, değil mi?
Açmış.
Belki de ufak bir kaplumbağa yaptı. Belki burada daha büyük gömüsü de var olabilir.
Hiç bilemem.
Ön tarafta baktığı yeri de araştıracağım başkan onu.
Bu çıktı.
O kaplumbağanın.
Sivri çıktı başım.
Çıktı mı?
He.
Şu önümdeki olabilir.
Şu çıktı da.
O tutuyor değil mi?
Çıktı.
Tuttu ya. İkisini dağıttı mı çıktı dediğin gibi. Bu alttakine de basma, o da gidebilir bak çok güvenli kaydı. Onu diyorum.
Gidersem ben aşağıdayım.
İşte onu diyorum. Gerisini malinayla hallet. Bak, bak orası nasıl yapmış adam. Oo, delik açılmış orada. Üsttekini atman lazım değil mi başka?
Şu.
Heh.
Gidiyoruz da.
Gidiyor değil mi?
Az kaldı.
Aha hepsi gidiyor başka. Ne yaptın sen ya? Aha ne yaptın? Uy.
Nasıl?
Ha, sana iyi yer açıldı bu araya girmesi değil mi?
He. Tabii bak şöyle.
Hı. Buna mı sıra geldi şimdi? Burası nasıl bir yermiş ya? He?
He.
Normalde dümdüz şöyle değil mi bu yanı doğru? Kayayla.
Düz işte buraya giremiyor. Girsen.
Orayı bırak başkan. Şurayı bak bakalım. Şu bölüme bakalım.
He.
Şuna. Gel buradan. Bir bak bakalım şuna çıkıyor mu?
He.
Çıkmıyorsa. Hı? Gidiyor başkan ya. He?
Yani ne gidiyor ya?
Altı gevşedi.
He.
Aha.
<laughs> Ne zevkli oluyor ya, değil mi başkan? He?
Ya nasıl gördün mü?
Çekil ben buradan, çek. Bu da gitmez mi? Dikmiş mi bunu?
O dikmiş oraya.
Kafa başkan.
He, bak oraya bakıyor bak.
Oo, gördünüz mü? Ne bu hayvan figürü yapmış burayı.
He bak oraya bakıyor. Bak ağzını gördün mü?
Oo, şekle bak.
He.
Buraya bakıyor senin hazineye.
He.
He?
Ya.
Vay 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 vay. Buradan da kesmiş bunu. Ama ne işçilik varmış burada ya başkan. Ne diyorsun sen buna ya? He?
Vallahi gördün mü?
Oo, şuraya bak.
Mahvetti la beni. Çok şey, çok işçilik. Ama o etse.
Hep kayala doldurma ama değil mi başkan? Horasan yok sen dua et he?
Ya.
Ha? Horasan olsa ne yapacak? Şu hayvan kafasını da atalım başkan istersen. He? Şunu, he?
Bakalım çıkıyorsa mı?
Şu kafayı ben... Kafa belli etti değil mi her şeyi başkan?
He.
Ne açılıyor orada? Oo. Bu da üçgen gibi.
He.
Önemli olan şuna bakmak değil mi? Geldi başkan. Dikmiş değil mi?
He.
Sana doğru geliyor ha hem de. Bu bayağı büyükmüş.
He. Şuna bak ya.
Bak şuna bak, nasıl hayvan kafası yapmış.
Aşağı bak.
Aşağı doğru bir ses gelsin ya, değil mi? Gitmedi. Tamam öyle kalsın daha iyi oldu. He?
Üstüne basarız.
Zaten odayı açmayacağım. Burada ne var ona bakacağım ben. He?
Yani.
Şu metalı merak ettim. Büyük mü o başka? Şuradan ha çıktı yerim bir bak bak.
O büyük baş.
Çok büyük.
Onu kesmiş üçgen yapmış değil mi?
Üstüne koymuş.
Şurayı da yık ya başka. Kapak mı yoksa o başka?
Vallahi bilemedim.
Kesme gibi geldi bana. Ne diyor? Hı?
Bak toprak da yumuşak burada.
Kapak değil mi?
He.
Bence kapak o.
Şunu da düşürelim başka yere.
Şurayı uçur ya. Oo, dikkat et. Tehlikeli işler buraya. Oldu tam değil mi başka? Şuraya bak. Burayı aç bakalım. Orayı merak ettim. Bu bölümü ince ince doldurmuş. Değil mi? Ha şunu da al bakalım başka. Bak görüyor musun?
Ha. Şimdi belli oldu başka.
Oraya doğru mu gidiyor o?
He.
Var ya ne işçilik yapmış burayı ya. Hı hı. İnce palaz oralar.
Lan şey buraya nasıl ya?
Şu adam odayı kapatmış başkan ya. Koca kayayla ya. Kazmayla onları indiriver ya.
Devireceğiz, yayılacağız.
Tüh. Ha bölümü ha. Allah Allah. Şuraya bak. Ya ne kazma gidiyor, ne çakıl gidiyor. İyice odaya yaklaşınca set bozuldu her şey değil mi?
Hem de ne biçim. Bunu buraya yerleştirmiş ya.
Şu ön taraf kapatmış başkan. Odayı kapatmış.
Bak bu taşı da buna dayamış.
E şu bölümü değil. Bak orada duvar.
He.
Gördün mü?
Burada ya, burada çok kapatmışlar.
Taşı sökemesin diye öyle bir işçilik yapmışlar ki, değil mi?
Yani taşı sokamasınlar diye.
Evet.
Şimdi şöyle bir bakalım. Bu buna basıyor ya.
Hı?
Buna basıyor şu kaya.
Bunun arkasında var işte bir tane. Orada da var bak. Görüyor musun? Bak onu sökmen lazım. Onu da söksen çıkar mı? Çıkar ama.
Şu ucu basıyor galiba ya.
Onu ne tutuyor ben anlamadım ki.
Şuraya tutmuyor mu? Şuraya.
Hayret bir şey.
Ben büyük kaya attım, o da zor ama.
Büyük kayayı sökemedik şunu. Ha? O kaya arkadaki tutuyor ya.
Şu mu?
Gitmiyor işte onunla. Yoksa sen az önceki gibi yapsan çıkacaktı o, biliyor musun? Arkayı boşaltman lazım orada bak. Hah. Bak o burun gibi orayı sıkıştırmış değil mi?
Kilitlemiş ya işte bu.
Nasıl bir iş yapmış bunu? Nasıl becermiş bu adam ya? Ha? Ha. Gitti. Şimdi az önceki gibi yap bak. Ha, gördün mü? Geliyor geliyor böyle böyle. Ha öyle. Boşaldı kaybaşı. He? <laughs> Bir şey tutuyor ama. <laughs> Böyle bir şey yok.
Arkadaş bu ne ya?
Ya tut, çıkmadı mı bu?
Çıkmadı ya.
Ha, çıktı başka.
Nereye çıktı?
Ne tutuyor bunu ya? Emin misin ya?
Şimdi çıktı.
Allah'ım Allah. Al şunu ya abi. Şunu al be. Çektir çektir şöyle. Ha bırak. İki kayanın arasında biz uğraşırsak he?
Şuraya bak. Ne çıktı sana? Ha? Düğün hediyesi. He?
Vallahi.
Örmüş odaya gir.
Ha.
He? Şuna bak.
O.
Şura, şu bölüm. Odaya girin.
Şunu da çektim mi tamam işte.
He? Abo. Ne şu ayağını koyduğun zula ne? Bunu merak ettim. Şu.
Şunu mu?
Bunu, he, onu al abi.
Şimdi bu kaldı.
Karşıdaki çıkıyorum başka. Kıpır diyorum.
Şu mu?
Şu büyük olan.
Şu.
Hı.
Yok. Çıkmaz o.
Yani burayı temizlemem lazım. Nasıl yapacağız burayı? Ben şuradan çekeyim değil mi? Heh, şöyle kenarda. Burası bir kuyu gibiymiş mi başka?
Vallahi abi bura neydi meçhul ya?
Bura.
Ha şura koyu bura. Basa kapağı da. Bak bak kapağı.
Oh.
Kapağı bak kapağı. Bak. Nasıl bak.
Oo.
Aha.
Oha, ne oldu? Alttan ne çıktı bak?
Bak bak başkan.
Bu ne? Temizle Bambi.
Dur dur.
O kayaya sökünce ne oldu?
Kaya kırmış onu. Ezmiş ya önceden kırılmış. Şu. Ay.
Kayanın altında ne öyle?
Küp bu başkan.
Küp mü?
Küp ya.
Boş mu? Dedektör. Aha bir sarı çıktı.
Oo, ne boşu? Ne boşu baş?
Neyse gerek yok. Gerek yok dedektöre, gördük.
Ne boşu başkan?
Temizle bağmış.
Nereye boş? Bak bak. Gördün mü başkan? Ya. Baba başkan. Şuraya bak şuraya.
Ne?
Baba başkan.
Bu ne böyle başkan ya? He? Oo.
Baksana ya. Biraz uğraştırdı ama.
Oo, şuna bak.
Aha, aha.
Sarı mı başkan? Dur ben tutmam öyle. Şunun güzelliğine bak. Dur. Eski antik he?
Tabii ya.
Oo.
Uğraştırdı ama değdi başkan.
Daha hala çıkıyor orada ya.
Daha var var, daha var.
Dibe gidiyor ya.
Daha var, dur sen dur. Uğraştırdı ama.
Şunun güzelliğine bak.
Uğraştırdı ama. Değdi yani.
Burada yer mi var mı?
Başkan burası.
Ha. Oo. Nerede eski ya?
Başkan.
Küçük bir dedektör tutmam başkan. Bir deli. Hı? Yok mu? Hı?
Başkan yok.
Bir daha iyice bak. Bir yere ha. Hı?
Yok başkan.
Yok mu? Burası. Şu kapak gidiyor mu?
Kapak gidiyor başkan. Bak bu kapak böyle gidiyor.
Kapağı açacaksın içeri doğru. Şunu çeke.
Açacağım.
Şunu çekmen gerekecek.
Bu şu çek. Şimdi şurada başlayacağım tekrar.
Şurada.
Bura boşalma, aşağı atacağım. Yoksa olmaz.
Bunu içeri gidiyor değil mi?
Aynen. İçeri gidiyor bura.
Arkadaşlar, bu videonun devamı gelecek. Takipte kalın.